Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. E, mıknatıslarla ilgili, mıknatıslarla üretilebilecek sonsuz enerjiyle ilgili ya da sürekli çalışan motorlarla ilgili yalanı, e, yalan da demeyeyim de <laughs> henüz bulunabilmiş bir şey yok. E, videolarda anlatılıyor, yurt dışından yabancı sitelerde de bahsediliyor. İşte mıknatıslarla sonsuz enerji bulundu gibi. Ya da free enerji yazdığınızda çıkıyor. E, bunları ben şahsen denedim. Şu an hiçbir tane denediğim şeyi gösteremiyorum. Gece vakti çektiğim için videoyu. Yani mıknatıslar e, düşünüldüğü gibi evet birbirini, <clears throat> birbirini çekme ve itme kuvveti var. Doğru. Fakat şöyle bir durum var. İki mıknatısı birbirine siz elinizle enerji harcadığınızda yaklaştırabilirsiniz. Yani bu hareketi yapmanız, şu hareketi yapıyor olmanız sizin bir enerji harcadığınızı gösterir. Yani dolayısıyla ikisi durduğu yerde bir enerji üretmiyor. Sadece manyetik alan üretiyor. Bunu sonsuz bir enerjiymiş gibi algılayan insanlar var. Evet. Normalde mıknatıslar hava sıcaklığında, yani ortam sıcaklığında yirmi derece, yirmi iki derece gibi sıcaklıkta dört yüz sene boyunca manyetik kalabiliyorlar. Tabi Google'ın araştırmalarına göre, Google'da yazan bilgilere göre konuşuyorum. E, mıknatısların tek taraflı, tek yönlü bir akışı olmuş olsa eğer, bir akarsu yatağı gibi düşünün. Nehirden nasıl çarka su vurur da tek taraflı çevirir. Böyle bir enerjiye sahip değil. Dolayısıyla <clears throat> siz bir enerji vermeden o herhangi bir şeyi hareket ettiremez. Veya siz bir hareket enerjisi verdiğinizde, yani e, örnek vermek için söyleyeceğim. Pardon. Yani bir şekilde itiş gücü sağlamanız gerekiyor ki veya hareket ettirmeniz gerekiyor ki o da hareket etsin. Şu an durduğu yerde hiçbir enerjisi yok. Hani bununla mesela işte çarklara biri ters biri düz koyulup bunlar çok güzel hareket eder gibi veya işte birini büyük birini küçük ya da işte ufakları çarka dizip dışarıya büyük mıknatıs koyduğunuzda bu hiçbir işe yaramayacak. Çünkü mıknatısların böyle bir gücü yok. Mıknatıslar bir taraftan iterken diğer taraftan da çekim kuvveti yapacak. Yani bunu şu şekilde yapmış olamazsınız. Hani bir çarka bağladınız, çark aşağı doğru iterken aynı şekilde mıknatısın diğer tarafı da diğer tarafını siz görmediğiniz halde, hissetmediğiniz halde tam tersi bir kuvvet uygulayacak. Bu kuvvetten dolayı da mıknatısla herhangi bir dönüş sağlayamazsınız. Belki yerçekimsiz ortamda çalışıyor olabilir. Bilmiyorum. Onun için dünyada öyle bir ortam var mı ondan da haberimiz yok. Yani var deniyor ama belki uzayda çalışabilir. O da sürtünme olmadığından dolayı çalışabilir diye düşünüyorum. Ama bir enerji, yani bir motora bağladığınızda Enerji almaya çalıştığınızda motor yavaşlayacaktır, duracaktır. Ha, bazı videolar var. İşte sürekli dönen bir sistem elde ediyorlar. Yani aslında o çok iyi, mükemmel tasarlanmış bir e, proje. Şöyle ki verimliliği çok yüksek, sürtünme sayısı çok az. E, bundan dolayı da uzun müddet dönüyor. Üzerine bir yük bindirdiğinizde yalnız dönmesi duracaktır. İnsanlar burada aldanıyor. Bunu becerebileceklerini, başarabileceklerini zannediyorlar. Fiziğin kurallarına aykırı. Yani bu dünyada Allah'ın yaratmış olduğu fizik kurallarına aykırı bir şey bu. Yani henüz bunun yapılabileceği bilmiyorum. Belki ileride birileri başarır. Belki vardır. Biz henüz bulamadık. Ama bildiğim kadarıyla bu sistem şu anda çalışmıyor. Bunun üzerine hiçbir şekilde emek harcamayın. Eğer ki emek harcamak isteyen olursa ben kendisine ücretsiz mıknatıs da gönderirim. Hiç sorun değil. Uğraşın. Ee, ama şey, boşuna para harcamayın en azından. İhtiyacınız varsa mıknatıs ben size göndereyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese hayırlı akşamlar.